Öncelikle bir teşekkür borcum var. Hem bu şehirde hem bu ülkede her meselemizde hiç yorulmadan, hiç tükenmeden verdiğiniz mücadele için sizlere teşekkür ediyorum. Bu mücadele bana da eminim yol arkadaşım Nur Hanım'a da mecliste her daim kılavuzluk etti. O yüzden bugüne kadar verdiğiniz destek için hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Şimdi Cumhuriyetimizin 100. yılında önümüzde bir tarihi seçim var. İki hedefimiz var. Birincisi Mustafa Kemal Atatürk'ün, büyük önderimiz Atatürk'ün koltuğuna, Çankaya Köşkü'ne Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak seçtirmek. İkincisi ise 21 yıllık AK Parti yönetiminin, AK Partililerin demiyorum, AK Parti yönetiminin ve saray rejiminin kutuplaştırma, yoksullaştırma, yolsuzluk düzenine son vermek ve Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak. Az önce teşekkür ettiğim mücadelenizin bu iki hedefte de bizlere kılavuzluk edeceğine ve bu yolculuğu her kim aday adaylarından belirlenirse, kimler belirlenirse belirlensin, hem onlarla hem de kalanlarla birlikte yürüteceğimize yürekten inanıyorum. Başaracağız, buna inanıyorum. Neler yapacağız? Hedeflerimiz belli. Bu talan düzenini, çete düzenini, mafya düzenine son vereceğiz. İnsanların tweet attığı için, Facebook mesajı yazdığı için hapse atılmasına son vereceğiz. Ülkenin sadece batısına değil, her yerine demokrasiyi getireceğiz. Başka, yine aynı şekilde bu ülkede kirli pazarlıklarla kadınların haklarının elinden alınmasına izin vermeyeceğiz. Hem 6284 bizim geçilmezimizdir, hem de İstanbul Sözleşmesi yaşatır ve yaşatacaktır. Evlatlarımızı uyuşturucu batağından çıkarmak zorundayız ve çıkaracağız. Yine bu ucube Büyükşehir Belediyesi yasasına bir son vermeliyiz. Köy köylüğünün gururunu yaşamalı, mahalle mahalle olmalı. Başka bir meselemiz daha var Eskişehir'imizde. Değerli arkadaşlar, Alpu'nun göğsüne bir zehir santrali kurulmak istenmesi tesadüf değildir. Yine Alpu'nun, Mağlıç'ın yolunun yıllardır yapılmayışı bir kader değildir. Beylikova'da, süt diyarımız Beylikova'da besicilerin ineklerini kesmesi ve köyde insanların marketten süt alıyor olması kader değildir. Mahmudiye'de depolarda soğanların beklemesi kader değildir.
Bizim öz be öz at haralarımızın olduğu Mahmudiye dururken Hollanda'dan sizin paranızı, benim paramı, hepimizin parasını Hollanda'nın at çiftliklerine göndermek kader değildir değerli arkadaşlarım. Sakarya'nın başı çiftelerde. Çiftçi susuz duruyorsa bu kader değildir değerli arkadaşlarım. İnönü'de, Günyüzü'nde, Sivrihisar'da pancar çiftçisi toprağına küsmüşse kader değildir değerli arkadaşlarım. Seyit Gazi, Han, komşu illerinin ilçelerine yapılan yatırımları alamıyorsa, turizm merkezi olamıyorsa bu tesadüf değildir. Seyit Gazi'ye sadece AK Parti'ye oy vermedin diye hastane yapılmıyorsa, yapılımı başlanan kültür merkezi durduruluyorsa, yolu yapılmıyorsa bu kader değildir değerli arkadaşlarım. O zaman ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Biz geldiğimizde biz de onlara aynısını yapmayacağız. Eşit hizmete, eşit imkanlara tüm belediyelerin, tüm vatandaşlarımızın erişmesini sağlayacağız. Bakın Kazım Bey dün açıkladı. Eskişehir'in göbeğinde, Odunpazarı'nda öyle bir düşmanlık var ki onun sınırları içinde olan bir binayı tutup Bilecik'in bir ilçesine, o da güzel bir ilçedir eminim, ama onların kullanımına vermek bu şehre düşmanlık değil de nedir değerli arkadaşlarım? İşte biz aynı şekilde AK Partili belediyeler camiyi, okulu paketleyip hazineye satıp borçlarını öderken Tepebaşı Belediyesi imarlı arazisini vermeyi teklif ettiğinde reddediliyorsa bu Eskişehir düşmanlığıdır. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olan düşmanlıktır değerli arkadaşlarım. Bir başka düşmanlık değerli arkadaşlarım. O da Atatürk düşmanlığı. Eskişehir'de Atatürk Stadı'nın isminden Atatürk kaldırılıyorsa bu tesadüf değildir değerli arkadaşlarım.
Sayın
Yine bitiriyorum son cümlem Sayın Başkanım, özür diliyorum. İnönü'de Cumhuriyet Meydanı'nın ismi Cumhur Meydanı'na çevriliyorsa bu tesadüf değildir değerli arkadaşlarım. O yüzden biz Atatürk sevdalısı, Cumhuriyet sevdalısı sizlerle, hemşerilerimizle birlikte tüm bu üvey evlat muamelesini, tüm bu düşmanlıkları sona erdireceğiz. Değerli arkadaşlarım, yaraları pandemide saran, depremde saran ve hep gurur duyduğumuz belediyelerimiz çok büyük bir ayrımcılıkla karşı karşıya. Büyükşehir Belediye'miz, Tepebaşı Belediye'miz, Odunpazarı Belediye'miz, diğer belediyelerimiz hepsi büyük bir ayrımcılıkla karşı karşıya. Bu ayrımcılığı sona erdirmek hepimiz için, sadece biz Cumhuriyet Halk Partililer için değil, AK Partililer için de, MHP'liler için de, diğer vatandaşlarımız için de gereklidir. Çünkü belediyelerimiz bugün CHP'li, İYİ Partili ya da diğer belediyelerimizin hepsi aslında 84 milyona hizmet veriyor. O yüzden Önümüzdeki dönemde 14 Mayıs'tan sonra belediyelerimizin daha iyi hizmet vermesi için bu ayrımcılığı her alanda ortadan kaldıracağız.
Son cümlelerinizi alalım.
47 gün kaldı sevgili başkanım, 47 gün kaldı. Bu 47 günü var gücümüzle çalışarak, önce aday adayları olarak, sonra uygun görülen adaylar olarak ama onlara destek verecek olan herkes, hepimiz var gücümüzle çalışacağız ve Türkiye'ye o söz verdiğimiz baharı hep birlikte getireceğiz. Türkiye'yi insanların huzur içinde, kutuplaşmadan kardeşçe birbirine sarıldığı, refah içinde yaşadığı Atatürk'ün hepimize emanet ettiği çağdaş medeniyet diyarı birlikte yapacağız. Hepinizi yürekten selamlıyorum.